Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ee, mavi yumurta civcivlerimizi e, mustakil evimize getirdik. Ee, gördüğünüz gibi e, bu kümesimiz e, yaklaşık birkaç, birkaç saat önce civcivlerimizi getirdik. Yaklaşık iki, iki buçuk aylık oldular. Kümese koyduk. Burası ot basmıştı. Burayı güzelce temizledik. E, Remzi yeğenimle beraber. E, civcivlerimizi e, artık ferik oldular. Feriklerimizi kümese koyduk arkadaşlar. Size göstermek istedim. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra artık e, yumurta verecek arkadaşlar. Evet, e, şimdi feriklerimize bakalım. Mavi yumurta ve e, türkenlerimize. Evet Remzi göster. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kümesimizin içi bu. E, burayı da temizledik, biraz düzenledik. E, gördüğünüz gibi türkenlerimiz e, ve mavi yumurtalar hepsi bir arada. E, bunları büyüdükten sonra arkadaşlar e, mavi yumurtaları, türkenleri ayrı ayrı gruplayacağım. Ayrı ayrı farklı farklı kümeslere koyacağım. E, ırkların bozulmaması için e, horozlarını da ayıracağım arkadaşlar. E, burada şu anda mavi yumurta, türken e, ve şurada gördüğünüz gibi ligorin var. Bir tane de ataks var arkadaşlar. Ataks muhtemelen horoz galiba. E, gördüğünüz gibi e, civcivlerimiz e, çok güzel gelişti. İki buçuk aylık oldu. İki buçuk aylık oldu artık. E, şu anda e, yeni kümese geçtiler. Dar kümesten yeni kümese geçtikleri için biraz e, ürküyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kümesimiz gayet geniş. E, Remzi göster, bahçesi de çok güzel arkadaşlar. Etrafı çevrili. Rahat rahat dolaşabilecekler. E, komple telle çevrili etrafı. Gün içerisinde salacağız arkadaşlar e, feriklerimizi. E, yaklaşık bir buçuk ay sonra yumurtlayacak arkadaşlar. Onlar yumurtladıktan sonra size ayrıyetten çekip yollayacağım. Gördüğünüz gibi kümesimiz de ev gibi. Bu arka tarafı da temizledik güzelce arkadaşlar. Evet. E, şu anda civcivlerimiz böyle. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.